Rakamlarla Mersin.
Her gittiğimde ayrı bir hayranlık duyduğum Mersin'de özellikle tarihi, limanları, sanayisi ve insanlarıyla muhteşem bir şehir. Son gittiğimde yine hayran kaldım bu şehrinize. Özellikle pandemi döneminde ne kadar zorluk olursa olsun ve son günlerde sanayisini devam ettirdi, limanları işlemeye devam etti. Turizm keza bilindiği gibi oldukça zorlu dönemlerden geçiyor. Bir turizm şehri olma potansiyelini kesinlikle çok barındıran bir şehir Mersin. Ve tabii ki tarihi harika, gömüleri harika, tabii ki müzeleri de harika. En önemlisi insanları bir harika. Bir de tabii son geldiğimde yediğim yemekler her şeyden harika. Şimdi bu muhteşem güzel şehrimiz Mersin'in rakamlarla ekonomisine bakalım.
2021 yılında Mersin'de ihracat yıllık %31 artarak 4,2 milyar dolara ulaştı. İmalat sanayi sektörünün belirleyici olduğu söz konusu artışa başta gıda ürünleri ve mineral yakıtlar en fazla katkı sağlayan alt sektörler olurken, tahıllar, baklagiller ve yağlı tohumlar söz konusu alt sektörleri takip etti. Ülke grubu bazında Avrupa, Afrika ve Asya ülkelerine yapılan ihracat öne çıktı. Kentte ithalat yıllık %39 artışla 3,9 milyar dolar olarak gerçekleşti. Söz konusu artışta mineral yakıtlar, tahıllar, baklagiller ve yağlı tohumlar, kimyasallar ve kimyasal ürünler etkili oldu. Avrupa ve Asya ise ithalatta en fazla artış kaydedilen ülke grupları arasında yer aldı. Kentte liman başkanlıkları bazında elleçlenen yük trafiği, ihraç yüklerin etkisiyle yıllık %4 artarak 44 milyon ton seviyesine yükseldi. Bu dönemde elleçlenen konteyner miktarı ise %8'lik artışla 2,1 milyon TEU'ya ulaştı. Bölgede 2021 sonu itibariyle 396 firmada 9603 kişiye istihdam sağlandı. Ticaret hacmi yıllık %33 artarak yaklaşık 3,3 milyar dolara yükseldi. Bölgede ihracat %34 artışla 1,8 milyar dolar olurken, ithalat %32 artışla 1,5 milyar dolar seviyesine ulaştı. Ticaret hacmindeki artışta ara malları önemli pay sahibi oldu. Üretimin öncü göstergesi enerjide 2021'in ilk 11 ayında sanayide tüketilen enerji miktarı, önceki yılın aynı dönemine göre %9'luk artışla 1,8 milyon megawatt saate ulaşırken, ticarethanelerde aynı seviyede kalarak 1,2 milyon megawatt saat olarak kaydedildi.
Bu yıl Mersin Tarsus Organize Sanayi Bölgesi'nde tüketilen enerji miktarı da yıllık %12 artışla 580 bin megawatt saate ulaştı. Kentte kurulan şirket ve kooperatif sayısı yıllık %12 artarak 2680'e yükselirken, ticari unvanlı işletme sayısı %19 azalarak 408 olarak gerçekleşti. Kapanan şirket ve kooperatif sayısı bu dönemde %2 azalarak 278'e gerilerken, tasfiyeye giren şirket sayısı %15 artışla 337'ye, kapanan gerçek kişi ticari işletme sayısı ise %28 artışla 366'ya yükseldi. Kurulan yabancı sermayeli şirket sayısı ise yıllık %45 artışla 432 adede ulaştı. 2021 yılında Mersin'de 274 adet proje teşviğe bağlandı. Söz konusu projelere öngörülen proje tutarı 5,2 milyar liradır. Teşvikli yatırım projelerinin %72'sini oluşturan komple yeni yatırımlar, tarım, imalat ve hizmetler sektöründe yoğunlaşırken, %19'unu tevsi yatırım projeleri oluşturdu. Projelerin %67'si bölgesel yatırım, %33'ü genel yatırım destek sınıfına göre teşviğe bağlandı. Söz konusu dönemdeki yatırım projelerine öngörülen istihdamsa 5497 kişidir. Protesto edilen senet tutarı 2020 yılına göre %39 artarak 180 milyon liraya ulaşırken, karşılıksız işlemi yapılan çek tutarı ise %12 azalışla 224 milyon lira oldu. Protesto edilen senet tutarında 2020 yılındaki azalış yerini artışa bırakırken, karşılıksız işlemi yapılan çek tutarındaki azalışsa hız kesti. Mersin'in nakdi kredi hacmi 2020 yılı Aralık sonuna göre %16'lık büyümeyle 56 milyar liraya, mevduat hacmi ise %54'lük artışla 66 milyar lira seviyesine ulaştı. Söz konusu gelişmede yılın son çeyreğinde döviz kurundaki hızlı yükselişin de etkisiyle özellikle yabancı para mevduatı belirleyici oldu. Konut satışları 2020 yılına göre %5 azalarak 41.533'e geriledi. Bu azalışta ipotekli satışlar etkili oldu. İlk satışlar %6, ikinci el satışlar %4 daraldı. Aynı dönemde yabancılara yapılan konut satışları ise %91 artarak 2513'e yükseldi. Türkiye geneli yabancılara yapılan konut satışlarının %4,3'ünü karşılayan Mersin, İstanbul, Antalya ve Ankara'dan sonra 4. sırada yer aldı. İç talepteki hareketliliğin önemli göstergelerinden biri de araç satışları. Mersin'de 2021 yılında trafiğe kaydı yapılan araç sayısı önceki yıla göre %10 artarak 22.806'ya ulaştı. Söz konusu artış 2020 yılına göre yavaşlamıştır. Otomobil satışlarının geçen yılla aynı seviyede olduğu gözlenirken, motosiklet ve kamyon kamyonet satışlarında yıllık bazda artış kaydedilmiştir.
Bütçe geliri yıllık %48 artarak 29 milyar lira seviyesine ulaştı. Harcamalarsa %20 artarak 12 milyar lira olarak gerçekleşti. Mersin, Türkiye genelinde toplam vergi geliri tahsilatıyla sahip olduğu %2,37'lik payla 6. sırada yer aldı. Mersin Ticaret ve Sanayi Odası.